Dikkatli olunuz. Şimdi görünüşlü artıştan kastımız kamu harcamalarında sunulan hizmette bir değişiklik olmamasına rağmen nominal anlamda, yani parasal anlamda yaşanan artış görünüşlü artıştır. Parasal artışla birlikte sunulan hizmet de artıyorsa arkadaşlar kamu harcaması ne yapıyor? Gerçekten artıyordur deriz. Yani gözle görüyorsan ana herifler bize hizmet sunuyor falan diyorsan işte o kamu harcaması ne yapıyor? Gerçekten artıyor. Ama gördüğün bir hizmet yoksa, hizmette bir değişiklik yoksa o kamu harcaması ne yapıyor? Görünüşte artıyor. Mesela aynı ekonomiden nakdi ekonomiye geçiş, yani ekonomik hayatta parasallaşma eğilimlerinin artması kamu harcamasını görünüşte artırıyor. Nasıl arkadaşlar? Şimdi mesela e, mal para ekonomisinden önce mal malla mübadele ediyor değil mi? Aynen öyle. Varsayıyorum bak birinci olay. Devlet yüz birimlik hizmeti yüz kilo buğdayla yapsın. Peki bir noktadan sonra para ile gördürmeye başlarsa, yani mal para ekonomisine geçerse o yüz birimlik hizmeti neyle karşılayacak? Velev ki yüz lirayla karşılayacak. Şimdi baktığın zaman yüzer birimlik hizmet sunuluyor değil mi? Hizmet aynı hizmet. Aynı hizmet. Ama baktığın zaman sadece nasıl bir artış karşı, nasıl bir artışla karşı karşıya kalmışız? Nominal. Sadece parasal anlamda bir artış yaşanmış. Parasal bütçe açısından bir büyüme gerçekleşmiş. E bu durumda kamu harcaması görünüşte artıyor. Gerçekte değil. Bu bir. Bir ikinci olay, tekrar geri döneceğim. Enflasyonist eğilimler demişiz arkadaşlar. Yani fiyatlar genel düzeyinde belli bir dönemde yaşanan sürekli artış. Kamu harcamasını görünüşte artırıyor. Nasıl hocam? Şöyle kardeşim. Mesela iki bin yirmi bir yılında devlet yüz birimlik hizmet gerçekleştirecek. Ne kadara? Velev ki yüz T L'ye. Peki bir sonraki yıl ekonomide yüzde yüz seksen enflasyon gerçekleşti.
yüzde yüz seksen enflasyon gerçekleşti. E yine yüz birimlik hizmeti yapmak istiyorsak arkadaşlar ne kadara finanse edeceğiz bunu? iki yüz seksen birime mi? Evet hocam. E bu durumda fark ettiysen bilmiyorum da yine aynı hizmeti sunuyoruz. Yine yüz birimlik hizmet sunuyor. Ama eskiden yüz liraya sunuyordu, şimdi iki yüz seksen liraya. Değil mi? Hizmet değişmiyor, sadece nominal anlamda bir artış gerçekleşiyor. Bu durum kamu harcamasını görünüşte artırıyor. Ama dikkatli ol bir dakika. İşimi bitirmedim burada. Dikkatli ol. Bu enflasyonist eğilim görünüşte artırıyor değil mi? Evet hocam. Peki enflasyon değil de yüzde yirmi deflasyonist bir eğilim gerçekleşirse o yüz birimlik hizmeti yüz T L'ye sunuyordun. Artık ne kadara sunacaksın? seksen liraya. Bu durumda kamu harcaması nasıl değişecek? Bak sunulan hizmet yine aynı. Yine yüz birimlik hizmet sunuyoruz. Ama yüz liraya değil seksen liraya sunuyoruz. Dolayısıyla dikkatli olacaksın. Dikkatli olacaksın. Enflasyonist eğilimler. Enflasyonist eğilimler. Kamu harcamasını görünüşte arttırırken deflasyonist eğilimler görünüşte ne yapıyor? Azaltıyor. Ve bu arada lütfen rica ediyorum şu eğilimler dediğim kelimenin altını çiz kardeşim. Lazım olacak bize. Tamam mı? Bu bir. Buraya geçiyorum. Tekrar geri döneceğim. Üçüncü olay kamulaştırma, devletleştirme. Şimdi kamulaştırma ne? Devletleştirme ne? İkisinde de kamu yararı var. İkisinde de özel sektörün mülkiyetindeki varlık kamu sektörüne intikal ediliyor. Yalnız birinde arsa arazi, birinde işletmeler devlete intikal ediyor. Doğru mu? Kamu yararına özel sektörün mülkiyetinde bulunan arsa arazilerin devlete intikali kamulaştırma, işletmelerin devlete intikali ise arkadaşlar devletleştirmedir. Abi her ikisinde de kamulaştırmayı, devletleştirmeyi yaparken mülk sahibine parasal bir ödemede mi bulunuyor? Evet. Peki ülke ekonomisinde bir şey değişiyor mu? Üretim açısından hayır. Sadece devlet harcamayı yapıyor. Kamu ekonomisinin büyüklüğü artıyor. Dolayısıyla ülke üretiminde bir değişiklik olmadığı için görünüşte artıyor. Mesela bunu da kümeler vasıtasıyla izah etmeye çalışalım.
Üç, üç, üç. Şimdi bak cancağızım. Şu kamu sektörü olsun. Şu özel sektör olsun. Kamu sektörü beş birim üretimde bulunuyor. Özel sektör yedi birim üretimde bulunuyor. Şimdi biz kamulaştırma yaparsak, kamulaştırma yaparsak, şu pıt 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 şuraya mı gelecek? Evet. Ha burası beşten altı oldu. Ha burası yediden altıya düştü. Toplamda değişen bir şey var mı? Hayır. Toplam üretim her halükarda aynı abi. Değişen bir şey yok. Sadece kaynaklar el değiştiriyor. Bu durumda kamu harcamasını ne yapıyor? Görünüşte etkiliyor. Tamam. Geçtim. Bir diğer olay. Bütçe usul değişikliği. Kamu harcamasını görünüşte etkiliyormuş arkadaşlar. Dikkatli olacağız. Şimdi bütçe usul değişikliği kamu harcamasını görünüşte etkiliyor da dünya şöyle ilerliyor burada. Dördüncü olay diyelim şuraya. Şimdi biz bütçelerimizi arkadaşlar iki şekilde muhasebeleştiriyoruz. Bir safi usulde muhasebeleştirme yapıyoruz. Bir de gayri safi usulde. Şimdi safi usulde muhasebeleştirme yapılırken arkadaşlar kamu kurumları yaptıkları harcamadan elde ettikleri geliri düşer, daha sonra muhasebeleştirilir. Gelirden gider düşülüyor, daha sonra muhasebeleştiriliyor. Ama gayri safi usulde durum böyle değil. Gayri safi usulde gelir ve gider ne yapılıyor? Ayrı ayrı muhasebeleştiriliyor. Burada gelirden gider düşülür, kalan tutar muhasebeleştirilir. Ama gayri safi usulde ne varmış? Gayri safi usulde, ait pardon, gayri safi gelir ve gider ayrı ayrı muhasebeleştirilmiş. Gelir ve gider. Gelir ve gideri ne yapıyor? Ayrı ayrı muhasebeleştiriyor. Güzel. Peki şimdi şöyle bir dünyadan bahsedelim. Üç tane kamu kurumumuz olsun. <clears throat> A kurumu iki yüz birim harcama yapsın.
beş yüz birim gelir elde etsin. B kurumu altı yüz birim harcama yapsın. altı yüz birim gelir elde etsin. C kurumu ise bin lira harcama yapsın. beş yüz lira gelir elde etsin. Şimdi bu üç kurumun yaptığı harcamayı ayrı ayrı ne yapalım? Muhasebeleştirmeye çalışalım. Bir safi usulde, bir gayri safi usulde. Ayrı ayrı muhasebeleştirmeye deneyeceğim. Öncelikli olarak şu safi usul olsun. Şu da gayri safi usul olsun. Şurada yapılan harcamalar, şurada gelirler olsun. Harcama, gelir. Şimdi dikkatli ol. Safi usulde ne yapıyorduk? Her bir gelirden gideri düşüyor, kalan tutarı muhasebeleştiriyor. Dolayısıyla A kurumu ne kadar gelir elde etmiş gözüküyor? üç yüz birim. Yazdım. B kurumu altı yüz harcama, altı yüz gelir var. B kurumu sıfır diyorum. C kurumu bin lira harcama yapmış. beş yüz lira gelir elde etmiş. E C kurumu da beş yüz birim harcama yapmış gözüküyor. Peki bu usulde devlet ne kadar harcama yapmış gözüküyor toplamda? Pardon. beş yüz birim harcama, üç yüz birim gelir elde etmiş gözüküyor değil mi? Peki gayri safi usule göre muhasebeleştirme yaparsak. Burada ne yapıyoruz? Her birini ayrı ayrı muhasebeleştiriyoruz dediğim zaman A ne kadar harcama? iki yüz birim. A ne kadar gelir? beş yüz birim. Tek tek yazıyorsun. B altı yüz harcama. B altı yüz neyi var? Geliri var. C bin lira harcama. C beş yüz lira geliri var. Tek tek yazdıktan sonra bakıyorum. Devlet o yıl ne kadar harcama yapmış gözüküyor arkadaşlar? bin sekiz yüz lira harcama, bin altı yüz lira gelir elde etmiş gözüküyor. Doğru mu? Dolayısıyla fark ettiysen birinde devlet beş yüz lira harcama yapmış gibi gözüküyor. Diğerinde bin sekiz yüz lira harcama yapmış gözüküyor.
Aynı faaliyetleri ayrı stillerde, ayrı stil ne lan? <laughs> Ayrı tekniklerde muhasebeleştirdik. Birinde beş yüz birim, birinde bin sekiz yüz birim. Peki o zaman safi usulden gayri safi usule geçersek, bak safiden gayri safiye geçersek, bu durumda hizmette bir değişiklik yok ama parasal bütçe açısından bir artış mı gerçekleşiyor? Evet. Dolayısıyla safiden gayri safiye geçersek görünüşte artıyor. Peki her sakallıyı deden zannetmiyorsun. Tam tersi dünyayla da karşı karşıya kalabilirsin. Yani gayri safiden safiye geçebilirsin. Bu durumda baktığın zaman parasal bütçe azalıyor. Hiçbir şey değişmiyor dünyada. Aynı hizmetler sunuyor ama parasal bütçe azalıyor. Bu durumda kamu harcaması ne oluyor? Görünüşte azalıyor. Dikkatli ol. Dolayısıyla daha demin ne demiştim? Bütçe usulü değişikliği kamu harcamasını görünüşte etkiler. Ama hangisi görünüşte artırır, hangisi azaltır? Safi usulden gayri safiye geçersen görünüşte artar. Tam tersi durumda görünüşte azalır. Anlaştık mı? Şimdi ileride sınavda karıştırırsın sen. Lan hangisi safi, hangisi gayri safi diye. Karıştırma hayatım. Ben bahçeli style yaptım bak. Şimdi harf sayısından hareket edeceğiz. Safide kaç harf var? dört. Gayri safide kaç harf var? dokuz. Safiden gayri safiye gidince harf sayısı artıyor. Dolayısıyla görünüşte artış oluyor. Gayri safiden safiye geçerken harf sayısı azalıyor. Dolayısıyla görünüşte azalıyor. Anlaştık mı? Hala. Güzel. Son olaya geldim. Beşinci olay. Kamu harcamasının nüfus ve toprak artışıyla aynı doğrultuda artması, yani paralel şekilde artması. Kamu harcamasını görünüşte artırıyormuş. Nasıl? Verelim. Şuraya bir çizik daha atayım. Şuraya bir daha atayım. Şuna da atayım. Karışmasın bunlar. Beşinci olay. İnşallah yapabileceğim. Şimdi beş. Yaparım canım, niye yapamayayım? Şimdi cancağızım. İlk etapta birinci durum diyorum.
Şuraya nüfus diyeyim. Daha sonra kamu hizmeti diyeyim. Daha sonra kişi başına yapılan hizmet diyeyim. Aynı şeyin iz düşümünü altta da görebilirsin. Birinci durumda nüfus yüz birim. Kamu hizmeti yüz birim. Kişi başına yapılan hizmet ne kadar? Bir birim. Peki ikinci duruma geldiğim zaman nüfus beş yüz birim olsun. Kamu hizmeti beş yüz birim olsun. Almış olduğumuz hizmet ne kadar oluyor? Bir birim oluyor. Dolayısıyla kişi başına yapılan harcama değişmiyor değil mi arkadaşlar? Bak kamu harcamaları dört yüz birim artmış. Ama aynı doğrultuda paralel bir şekilde nüfus da artış göstermiş. E bu durumda kamu harcaması nasıl artacak? Görünüşte artacak. Ancak şöyle bir dünyayla da karşı karşıya kalabiliriz biz. Nüfus, kamu hizmeti, kişi başına yapılan hizmet yüz birim, yüz birim, bir birim. İkinci duruma geldim. Bak. beş yüz birim, bin beş yüz birim. Senin aldığın hizmet ne kadar oluyor? üç birim oluyor. Bu durumda bak kamu harcaması artmış ve nüfustan daha hızlı artmış. E bu durumda kamu harcaması nüfus artışından daha hızlı arttığı için kamu harcaması nasıl artıyor abi? Gerçekte artıyor. Anlaştık mı? Görünüşte artması için ne olması lazım? Aynı doğrultuda artış olması lazım. Güzel. Peki. Bunu istersen bir fotoğrafını çek. Tabii ki. Zaten ona birazdan geleceğim Ahmet. Kaliteyi nasıl arttırırsın? Teknolojiyle. Keza teknolojik gelişimler dolayısıyla Ahmetciğim seni kırmayayım, buradan başlayayım. Topluma sunulan hizmetler artar, kamu harcamasını gerçekte artırır. Al sana, evet al, ne güzel söyledin. E-Devlet. Artık kamu kurumlarının kapısında sürünmüyorsun abi. Mesela TOKİ başvurusu yapacaksın. Gencim ben, güzelim, TOKİ'ye başvuruyorum dedim. Başvuru hayatım. E-Devlet'ten yapıyorsun abi. Ne bankaya gidiyorsun, ne kamu kurumuna gidiyorsun, hiçbir şey. beş dakika tak tak bitiyor. İki, ikametgah alıyordun. Eskiden bildiğin muhtar emmiye gidiyordun ya. Muhtara sorsan E-Devlet'e küfreder. Neden? Eskiden para alıyordu. İkametgahtan, il muhabirinden. He bir de bul, bul bulabilirsen.
Şimdi tak tak hemen alıyorsun. üç al, adli sicil kaydını alıyorsun tertemiz. iki dakikada alıyorsun. Ne sıra ne kuyruk. üç. E, teknolojik gelişimle bak ne bileyim ne oldu? Hızlı tren projesi oldu. Kamu harcaması ne yapar? Bunlar hep gerçekte arttırır. Veya ülke güvenliğini sağlayabilmek için ne yaparsın? Askeri alanda yatırımlar, harcamalar yaparsın. Askeri mühimmatlar, savunmalar alırsın. Mesela S dört yüz füze aldık abi. Öpücük de vermedi değil mi Rusya onu? Ciddi anlamda bir sermaye aktarımı gerçekleşti. Niye aldı onu? Ülke hava sahasını koruyabilmek için. Bak hizmet artıyor. Keza refah seviyesi düşük olan vatandaşların refah seviyesini arttırabilmek için sosyal yardımlar yapar. Kamu harcamasını ne yapar? Gerçekle arttırır. Gıda yardımı yapar. Yiyecek yardım yapar. Yakacak yardım yapar. Öğrenciye burs verir. Emekli maaşlarını arttırır. Bunlar hep veya gider yolcu kartı dağıtır bla bla bla. Veya seçmen talepleri artar. Bu artan seçmen taleplerini karşılayabilmek için kamu harcaması yapar. Siyasi kaygılar dolayısıyla kamu harcaması yapar. Yol yapar, köprü yapar. Evet. Reel olarak gelirin artıyor mu? Dolaylı olarak milli gelirde artış yaratabiliyor mu? Bak doğrudan demiyorum, dolaylı olarak. Tüketmesi halinde çarpan mekanizması devreye girer hayatım. Bir ikincisi, ekonomik büyüme kalkınmayı gerçekleştirmek için kamu yatırımları yapar. Altyapı hizmetleri gerçekleştirir. Veya enflasyon ve deflasyonla mücadele etmek için kamu harcaması yapar. Mücadele etmek için, ekonomik dengeyi sağlayabilmek için kamu harcaması yapıyor. Çok enteresan. Bu kamu harcaması ne yapıyormuş? Görünüşte değil, gerçekte artıyormuş. Durdum. Şurada şöyle bir şey demiştim. Enflasyonist, deflasyonist eğilimler kamu harcamalarını ne yapıyor demiştim? Görünüşte etkiliyor. Ama bu enflasyonist eğilimin yarattığı yıkıcı etkiyi ortadan kaldırmak için kamu harcamasını maliye politikası aracı olarak kullanıyorsan veya deflasyonla mücadele için ek yatırım yapıyorsan bu kamu harcamasını ne yapar? Gerçekte artırır. Neden? Topluma hizmet sunuyorsun. Anlaştık mı? Nokta ne lan? Hiçbir şey anlamıyorum. Nokta ne? Evrensel ol. Anladıysan artık nokta ne? Ha, fakir miydin lan sen? Sana klavye alacağım, tamam.
Dur, unutturma. Bir tane klavye ayarlasam. Bura tamam mı arkadaşlar? Buraya geçebilir miyim? <clears throat> Geçtim.